HRT ekranlarından iyi akşamlar sevgili seyirciler. Bugün 18 Şubat 2022 günlerden Cuma ve ben Ali Yolcu Ana Haber Bülteni ile sizlerle birlikteyiz. Evet efendim, ilk haber Kırıkhan'dan gelecek. Hatay'a bağlı Kırıkhan ilçesinde iki motosikletin çarpıştığı kazada ne yazık ki bir vatandaşımız yaşamını yitirdi. Bir diğer vatandaşımız ise ağır yaralandı. Kaza anı ise bir iş yerinin güvenlik kamerasına yansıdı.
Hatay'ın Kırıkhan ilçesinde iki motosikletin çarpıştığı kazada bir kişi yaşamını yitirdi, bir kişi ağır yaralandı. Kaza anı bir iş yerinin güvenlik kamerasına yansıdı. Kaza ilçeye bağlı Cumhuriyet Mahallesi'nde meydana geldi. Göçgel Karateke yönetimindeki Hatay plakalı motosiklet, Ferhat Hatay'ın kullandığı Hatay plakalı motosikletle kafa kafaya çarpıştı. Kazayı görenlerin ihbarı üzerine bölgeye sağlık ve polis ekibi sevk edildi. Ağır yaralı iki sürücü sağlık ekibinin kaza yerinde yaptığı ilk müdahalenin ardından hastaneye kaldırıldı. Sürücülerden Karateke doktorların tüm müdahalesine rağmen kurtarılamadı. Tedavisi süren Hatay'ın ise hayati tehlikesinin bulunduğu öğrenildi.
Birbirlerine girdiler. Ama beraber gittiler.
Öte yandan kaza anı ise çevredeki bir iş yerinin güvenlik kamerasına yansıdı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Evet ve Hatay'a bağlı İskenderun ilçesinde yürütülen operasyonlarda çeşitli suçlardan aranan toplam 7 kişi önce gözaltına alındı, ardından tutuklandı.
Hatay'ın İskenderun ilçesinde çeşitli suçlardan aranan 7 zanlı tutuklandı. İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri kentte çeşitli suçlardan arananların yakalanmasına yönelik çalışma başlattı. Güvenlik güçleri 10 adrese özel harekat polislerinin de desteğiyle düzenlediği operasyonda 7 kişiyi gözaltına aldı.
Herkes anlaşıldı.
Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen zanlılar nöbetçi hakimlikçe tutuklandı.
Evet, yine Hatay'la devam ediyoruz. Hatay'da haklarında arama kararı bulunan toplam 26 kişi yakalandı.
Hatay'da haklarında arama kararı bulunan 26 kişi yakalandı.
İl Emniyet Müdürlüğü görevlilerince kamu düzeninin sağlanması, suç ve suçlularla mücadele kapsamında çeşitli suçlardan aranan şahısların yakalanmasına yönelik belirlenen 56 ayrı adrese operasyon düzenlendi. Operasyonda hırsızlık, dolandırıcılık, uyuşturucu madde ticareti yapma, yaralama ve diğer suçlardan aranan toplam 26 kişi gözaltına alındı. Operasyon kapsamında ikamet, işyeri ve araç aramalarında ise 3 adet ruhsatsız av tüfeği, 1 kuru sıkı tabanca, 25 adet fişek ele geçirildi.
Ve İl Jandarma Komutanlığı ekipleri Kırıkhan ilçesinde operasyondaydı. Hem evden hem camilerden çeşitli malzemeler çaldıkları tespit edilen 3 kişi gözaltına alındı ve çıkarıldıkları yargı organınca da tutuklandı.
Hatay'da ev ve camilerden çeşitli malzemeler çaldıkları iddia edilen 3 şüpheli tutuklandı. İl Jandarma Komutanlığı ekipleri Kırıkhan ilçesindeki bir ev ve 3 camiden av tüfeği, 2 televizyon, 19.500 lira, 3 ısıtıcı, su sebili, su cihazı, ses cihazı ve bakır kablo çalınması ile ilgili çalışma başlattı. Ekipler kimliklerini ve adreslerini tespit ettiği şüpheliler MCT, MA ve MM'yi operasyonla yakaladı. İşlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen 3 zanlı nöbetçi hakimlikçe tutuklandı.
Evet ve Reyhanlı'da ilginç bir olay yaşandı. Bir vatandaş Reyhanlı ilçesi caddelerinde at arabasıyla dolaştığı gerekçesiyle arabası alındı. O da şikayetini dile getirmek üzere içinde belediye binasının da bulunduğu hükümet konağına atıyla geldi ve içeri girmek istedi. Peki sonrasında olanlar kameralara bakın nasıl yansıdı.
Hatay'ın Reyhanlı ilçesinde at arabasıyla ana caddede dolaştığı gerekçesiyle arabası alınan kişi atıyla içinde belediyenin de bulunduğu hükümet konağına girmeye çalıştı. İlçede zabıta ve polis ekipleri ana arterlerde at arabasıyla hurda toplayan kişilerin engellenmesine yönelik denetim yaptı. Denetimlerde 1 Z adlı hurdacının at arabasına el konuldu. Karara itiraz eden 1 Z, belediye ile kaymakamlığın bulunduğu hükümet konağına atıyla girmek istedi. Polis tarafından ikna edilen ve içeriye girmekten vazgeçen 1 Z'nin el konulan at arabasının kent dışında kullanması kaydıyla kendisine teslim edileceği belirtildi. Hurdacının binaya atıyla girmeye çalıştığı anlar güvenlik kameraları ve çevredekilerin cep telefonlarıyla kaydedildi.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu 31 Aralık 2021 tarihi itibariyle Türkiye'de kalan Suriyelilere, Türk vatandaşlığı verilen Suriyelilere ya da Suriyelilerin sayısını 193.293 olarak açıkladı. Yani 200 bin Suriyeliye vatandaşlık verildi. Haberin başlığı bu efendim, detayları da var.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu 31 Aralık 2021 tarihine kadar 84.152'si çocuk olmak üzere 193.293 Suriyeliye Türk vatandaşlığı verildiğini söyledi. 31 Aralık 2021 tarihine kadar 84.152'si çocuk olmak üzere 193.293 Suriyeli Türk vatandaşı oldu. Bunun içinde 2011 öncesi olanlar da var. Türkiye'de 700 binin üzerinde Suriyeli çocuk doğdu. 3 milyon 700 bin civarında Türkiye'de geçici koruma statüsünde Suriyeli var. 2011 yılından itibaren bunların hepsinin kaydı alındı. Gelir gelmez sağlık taramaları yapıldı, kamplara alındılar. Türkçe dahil tüm uyum çalışmaları başladı. Hem üretim hayatına, eğitim hayatına katılmalarında görüyoruz ki birkaç olayın dışında çok büyük bir toplumsal kırılmanın yaşanmadığı, büyük toplumsal olayların olmadığı bir durum var. Suriyelilerin belirttikleri adreslerde olup olmadıklarına da değindi Soylu. %80'in adresi bizde net, dedi. 3 milyon 700 bin Suriyeliden %71,07'sini bize verilen adreslerde bulduk. 280 bini de adresini güncellemek istediğini bize söyledi. Bu da %10'luk bir kesimi oluşturuyor. Yani %80'in adresi bizde net. Antalya Suriyelilere kapalıdır. Orada da tarım işçileri çalışıyor. Onlar kayıtsızlar. Burada da 75-80 bin kişi olduğunu düşünüyoruz. Bu güncellemeyi bitirdikten sonra 2 ay askıya çıkacağız. Onlara da 2 ay askı süreniz var diyeceğiz. Soylu şimdiye kadar 480 bin civarında gönüllü geri dönüş olduğunu hatırlatarak niye durdu? Gidilecek yer sona erdi. Bizim güvenli bölge dediğimiz yerlerden Türkiye'ye gelenlerin önemli bir bölümü oraya gittiler. Şimdi gitmeleri gereken yerler savaş bölgeleri. Bazı bölgelerde %25'in üzerinde Suriyeli nüfusu var. Bu ölçeğe göre bir daha buraya ikamet almama sınırı koyduk. Kapattık orayı. Sadece Suriyeli değil, hiçbir yabancı almıyoruz, dedi. Soylu, Suriyeli nüfusun İstanbul'da 535 bin, Gaziantep'te 461 bin, Hatay'da 433 bin olduğunu söyledi. Suriyelilerin suç istatistiklerini de paylaşan Soylu, 2020'de Türkiye'deki Suriyelilerin kendi nüfusları içinde suça karışma oranının %1,1 iken Türk vatandaşların %1,9, 2021'de ise Suriyelilerin %1,3, Türk vatandaşların %2,1 olduğunu söyledi. Soylu, 3 milyon 700 bin Suriyeliden 2020'de 37.418, 2021'de 50.231'inin suça karıştığını belirtti. Suriyelilerin geri dönüşüne ilişkin yaptıkları anketi de paylaşan Soylu, %3,1'i geri dönmeyi düşünmüyor, %28,2'si Suriye'de savaş biter, istediğimiz şekilde yönetim olursa dönerim diyor. %13,7'si savaş biterse istediğimiz yönetim oluşmazsa da dönerim diyor. %12'si güvenli bölge oluşursa dönerim diyor. %4,1'i savaş devam etmese de döneceğim diyor. %38'i bilmiyorum, karar vermedim diyor, dedi.
Soylu, Suriye ilişkiler konusunda ise bir takım ülkeler arasında ilişkiler söz konusu olabilir ama burada bu durumun çözülebilmesine yönelik bir açıklık yok. Ne uluslararası sistemde yürüyen adımlar açısından ne de bu yakınlık komşuluk ilişkileri çerçevesinde herhangi bir şey görünmüyor. Umut hadisesi ona yönelik ortaya koymak doğru değil. Tünelin ucunda ışık yok, dedi.
Evet, aynı isim İçişleri Bakanı Sayın Süleyman Soylu Şam'dan Türkiye'ye doğru yeni bir göç dalgasını yani biz ürktük yani ürkerek izledik daha doğrusu bu açıklamasını. Eyvah, yeni bir göç dalgası Şam'dan geliyor Türkiye'ye doğru. Ama Süleyman Soylu yüreklere su serpti. Onlara, yani yeni gelenlere kesinlikle geçici koruma statüsü vermeyeceğiz. Kamplarda barındıracağız. Zaten onların da hedefi batıya gitmek diyor, Türkiye'yi kullanmak suretiyle.
Suriye'den göç dalgası başladı. Şam civarından gelenleri direkt kampa alacağız. Onlara geçici koruma statüsü vermeyeceğiz. Açıklama İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya ait. Suriye'den gelenlerin önemli bir bölümü Şam çevresinden geliyor. Şam'daki ekonomik kriz vesilesiyle Türkiye üzerinden batıya hedefleyen bir süreç. Daha önce iç savaşın olduğu bölgelerden gelenlerin dışında hafif bir karakter değiştiren ve Şam'dan kaçak yolları kullanmak suretiyle gelmek isteyenlerin olduğu ortada. Bu göç akımı biter mi? Bizim kanaatimiz yeni başladı. Gelişmiş ülkeler buna bir şey yapmıyor mu? Hiçbir şey yapmıyorlar. Sadece izliyorlar. Şam civarından gelenleri direkt kampa alacağız. Onlara geçici koruma statüsü vermeyeceğiz. Çatışma bölgelerinden, iç savaş bölgelerinden gelenlere sağlanan bir statüdür bu. Onlara bunu vermeyeceğiz. Onların tamamı kendi ülkelerine geri döndürülecekler. Soylu, Ankara'da medya kuruluşlarının temsilcileriyle göç buluşması toplantısında bir araya geldi. Soylu göç konusunda Suriye'den Afganistan'a, Yemen coğrafyasından Lübnan'a kadar ciddi bir göç problemiyle karşı karşıya olduklarını söyledi. Soylu tüm bunlara duyarsız bir batı olduğunu vurgulayarak bu meseleyi Hollywood senaryosunun yapıldığı bir alan olarak değerlendiriyorlar. Sınır güvenlikleri alınırsa bu sorunun bitebileceğini düşünüyorlar. Türkiye'nin bu meseleye Sayın Cumhurbaşkanımızın ülkemizin insanının vicdani temelde bıraktığı herkesin malumu. Geldiğimiz andan itibaren göçü yönetmeye çalışan bir anlayış ortaya koyuyoruz. 2011 yılı Suriye İç Savaşı'ndan itibaren ne yaptığını bilen bir Türkiye var, dedi. Soylu, komşu ülkelerdeki her türlü istikrarsızlığın Türkiye'ye sirayet edeceğine işaret ederek bunun kaynağı biz değiliz. Bunun kaynağı yaşayan ülkelerde değil. O ülkelerin silah yapmaya kabiliyeti yok. Kullandıkları silahlar tamamen Batı'nın silahları. Göç, terör, kaçakçılık, insan, petrol, uyuşturucu, bütün bunları birbirinin içine geçiren ve bölgeyi istikrarsızlıkla harmanlaştırmaya çalışan bir tabloyla Türkiye karşı karşıya. Biz yaklaşık dünyada 100'e yakın ülkeye 30, 60, 90 günlük vizelerle serbestlik sağladık. Ama bunu istismar eden bir anlayışla da karşı karşıyayız. Turist vizesi alıp Türkiye'de kalıp veya batıya geçmek isteyenlerin sayısı azımsanmayacak kadar çok. Bunun sebebi ekonomik göçler veya oradaki iç sebepler ifadelerini kullandı.
Ve Ulusal Pamuk Konseyi Tarım ve Orman Bakanlığı İşbirliği ile 6. Ulusal Pamuk Zirvesi Hatay'da gerçekleştirildi.
Ulusal Pamuk Konseyi ve Tarım ve Orman Bakanlığı işbirliğiyle 6. Ulusal Pamuk Zirvesi Hatay'da düzenlendi.
Ulusal Pamuk Zirvesi'ne hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Zirvede bir sunum yapan Tarım ve Orman Bakan Yardımcısı Ayşe Ayşin Işıkgece, işlenebilen tarım alanlarında Türkiye'nin dünyada 31. sırada yer aldığını ve bakanlık olarak tarımsal desteklere önem verdiklerini anlattı.
Destek ödemelerinin bir an önce, fark ödemelerinin bir an önce yapılmasıyla ilgili. Mart ayında şu anda başvurular tamamlanıyor. Mart ayında başvuruların tamamlanması için son zamanımız. Başvuruların tamamlanmasının hemen akabinde icmaller bakanlığımızda toplanmış olacak ve arkasından hemen ödemelerimizi gerçekleştireceğiz.
Pamuğun kullanıldığı sektörlerle ilgili bilgi verdi. Türkiye'de ortalama 2,3 milyon ton pamuk üretildiğini söyledi.
117 ülkeye de tohum ihracatı yapıyoruz. Tohum da kendi kendimize yeterlilik adına da piyasalarda söylenenlerin dışında %90 seviyelerinde bir rakamda, 96 seviyelerinde bir rakamda olduğumuzu da size buradan söylemek istiyorum.
Ulusal Pamuk Konseyi Yönetim Kurulu Başkanı Bertan Balçık, Türkiye'nin dünya pamuk üretiminin %3,3'ünü gerçekleştirdiğini aktardı.
Yurt genelinde hüküm süren kuraklığa ve su kıtlığına rağmen pamuk üreticilerimizin ferasetiyle önceki sezon yüksek verim değerleri tekrarlanabildi ve böylece dünya piyasaları paralelinde yükselen pamuk fiyatları ve desteklerle birlikte üreticilerimiz çok kazançlı bir yıl yaşadı.
Hatay Vali Yardımcısı Aydın Tetikoğlu da tarım sektörünün ülkenin en önemli geçim kaynaklarından olduğunu belirterek kentin pamuk üretimi yapan iller arasında 4. sırada bulunduğunu aktardı.
1998 yılında önce çiftçimiz pamuk üretiminde dekar başına 300 kilogram almaktayken 2098 yılından sonra sertifikalı tohumculuk ve 2012 yılından sonra da pamuk desteğine verilen sertifikalı tohum desteğiyle çiftçilerimiz dekar başına ortalama 500 kilogramın üstüne çıkmıştır. Bu da bir önemli girdi maliyetidir ve önemli bir katkı sağlamıştır ilimize.
Basına kapalı devam eden toplantıya Türkiye Büyük Millet Meclisi Dijital Mecralar Komisyon Başkanı ve AK Parti Hatay Milletvekili Hüseyin Yayman, Tarım ve Orman Bakanlığı Bitkisel Üretim Genel Müdürü Mehmet Hasdemir, Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Hasan Kaya ve sektör temsilcileriyle davetliler katıldı.
Elektrik faturaları Türkiye'de tartışma konusu olmaya devam ediyor. Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Milletvekili Serkan Topal mecliste söz aldı. Elindeki bir faturayla ve nasıl faturanın katlandığını anlattı. Ardından ekledi. Bu bir soygundur, el insaf dedi.
CHP Hatay Milletvekili Serkan Topal mecliste söz alarak bir kere daha elektrik zamlarını eleştirdi. Vatandaşın öncekine göre 4 kat zamlı gelen faturasını gösteren Topal, bu soygundur, el insaf dedi.
İktidara bir kez daha sesleniyorum. Elektrik faturaları vatandaşımızın cebini çarpmaya devam ediyor. Bu soygun değil de nedir? Bakın Hataylı bir hemşerimin bir faturası önceki ay 303 lira, bu ay 1246 lira, tam 4 katı. El insaf, el vicdan ya. Yeter artık. Böyle bir şey olamaz arkadaşlar. Biraz da vatandaşımızı düşünün. Allah şahit gün gelir de çarpılırsınız. Günaha girersiniz.
Ve sevgili seyirciler, ana haber bülteni bugünlük bu kadar. Bizden ayrılmıyorsunuz. Demokrasi Bulvarı programı yayına girecek. Konuğumuz ise Deva Partisi Defne İlçe Başkanı, iş insanı Sayın İnan Beyazgül olacak. Şimdi ben buradan kalkıyorum, karşı tarafa gidiyorum. İyi akşamlar diliyorum.